كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Anladın mı? Ondan sonra komşunun karısıyla zina etmektir. Hadi bakalım. En büyük günahları saydık. Komşunun karısıyla zina etmek. Ya komşu hakkı, kul hakkı. Adam olur kardeşim bir yere gider. Der ki karşı komşu elhamdülillah düzgün bir adam. Hani tabii emanet etmeyecek. Kimse kimseye karısını emanet etmez. Ya anasının evine yollarsın ya da ne bileyim hanımın kendi yakın akrabalarına, yani nikah düşmeyen birine yollarsın. Ama maalesef e, oluyor. Olmaması lazım. Adam diyor ki karşı komşu sağlam adamdır. Sıkıntı olmaz. Ben birkaç gün yokum. Hanım çoluk çocuk evde. Karşı komşu şey yok arkadaşım. Emanet etmeyeceksin. O hakka girer. Niye? Adam gözü dönerse her şey yapar. Bak bunu defalarca söyledim. Geçen hafta anlattık kardeşim. Bu memlekette köpeğe tecavüz eden adam varsa gerisini varın siz düşünün. Evet. Ne dedik? Komşusunun karısıyla zina eden. Bir adam komşusunun karısıyla zina ederse yabancı bir kadınla zina etmekten yetmiş kat daha günah. Zina haram. Kebair günah. Ama komşusunun karısıyla zina ederse çarpı yetmiş. Çarpı yetmiş. Haktır hak. Komşunun karısı komşu hakkı. Geçen hafta on beş dakika anlattık burada komşu haklarını. Değil mi? Adam ne yapıyor? Kalkıyor, zina ediyor. Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Her kim zina eder ya da içki içerse Allah ondan imanı çıkartıp alıyor. Ne demek? O işi yaparken onda iman olmuyor. Evet. Çünkü Müslüman adama o iş yakışmaz, yaraşmaz. Allah Celle Celaluhu alır, o iman onun tepesinde bekler. O işi bitirir zaman tekrardan geri. Ee, o anda ölürse de evet sıkıntı. İmansız ölmeye kadar gider. He, ehl-i sünnet itikadı haram kabul ederse, haram kabul ederse tabii ki de azabını çeker. Ondan sonra inşallah cennete girer. Allah affederse. Zina edenler cehennemde tenasül uzuvlarından çengellere asılacak ve demirden kancalarla dayak yiyecek. O kişi feryat edince zebaniler diyecek ki sen zina ederken gülerek, sevinerek, keyiflenerek Allah'ı düşünmeden o iş yaparken bu feryatları düşünecektin diyor zebaniler. He? Zina ederken vur patlasın, çal oynasın, hoppala paşam, mal karakeşan, bir tarafta biralar, o tarafta içkiler. Ah! Gözü bir şey görmez.
Ama Allah Celle Celaluhu seni cehenneme sokunca, o azabı görünce ah vah para etmeyecek. O kişiler tenasül uzuvlarından kancalarla asılacak ve demirden kancalarla ona zincirlerle azap edilecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bak hadise bak. Gülerek günah işleyen ağlayarak azap çeker ve cezasını öder. Bu işin şakası yok. Allah Celle Celaluhu sana evlen diyor. Helalinle yetin diyor. Evlenemiyorsan oturacaksın, sabredeceksin. Beni ilgilendirmez. Evlenemiyoruz, bilmem o kaç para. Beni ilgilendirmez. Ne yapacaksın? Evlenemiyorsun, iyi madem sana zina mı et diyeceğiz da. Hani bunu bekleyen arkadaşlar var biliyor musunuz? Yorumlarda görüyoruz yani. Hani adam şunu bekliyor. İyi madem sen evlenemedin mi? Tamam canım be, sana bir şey olmaz. Bunu gerçekten dememizi bekleyen kafada adamlar var. Abartmıyorum. Ben ara sıra her zaman söylüyorum, yorumları açar okurum. Milletin nabzına bakarım, acaba millet ne konuşuyor? Hani biz burada konuşuyoruz ama millet ne diyor? İnsanların nabzı önemlidir. Herkes de bana kızıyor. Lan bana ne kızıyorsun? Ekonomiyi ben mi bozdum? <laughs> Altını ben mi yükselttim? Koltuk takımını ben mi elli bin lira yaptım? Senin diyor altından haberin var mı diyor. Benim altından haberim yok. Ama kusura bakma, sen evlenmeye bak, bir adım at. Vallahi de billahi de Allah Celle Celal yardım ediyor. Vaadi var. Allah vaadinden dönmez. Vaadinden dönen şeytandır. Evet. Şimdi şu zina alakalı basit bir örnek verelim. Şimdi mantıklı bir düşünelim değil mi? Desen ki şuraya, sen burada bekliyorsun kardeşim. Dünyanın en güzel kızlarını şöyle diziler değil mi? Hepsi birbirinden güzel. Sana dediler ki hepsiyle serbest, sıkıntı yok. Zina edeceksin, tamam. Ama o kızlarla işin bittiği zaman en sonunda fırın var. Fırına girip çıkacaksın. Ne der? Kim kabul eder? Bana bir tane akıllı adam var diye kabul eder bir tane. Ya, ya da gözü dönmüş olması lazım. Yani artık raydan çıkmış olması lazım onu kabul edenin. Böyle biri de yoktur. Heh. Aynı adam ya ne işin var fırında kardeşim? İsterse dünyanın bilmem ne olsun. İsterse de Kleopatra olsun. Bana ne der değil mi? Ama işte ahiret kafası olmayan adam ne yapar? Ya bir şey olmaz kardeşim, Allah affeder. İşte Allah affeder diyen adam kusura bakma. Senin ahiretin sıkıntılıdır. Zina adamı mahveder. Zina adamı helak eder. Allah Celle Celaluhu sana hanımınla yetin diyor. Hanımınla, helalinle. Ya helal dairesi geniş kardeşim. Burada bu konuyla alakalı çok sohbet yaptık. Allah Celle Celaluhu senin hanımınla sana öyle muhabbetler, öyle sevgi verir ki hanımını gördüğün zaman bile o keyif, o haz sana yeter. Ama sen yeter ki Allah Celle Celaluhu rızası, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti üzere bir hayat yaşa. O hayat üzerinde hanımınla devam et.
Öldüğün zaman da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sofrasına oturursun. Cennette inşallah. Zinalar artarsa ölümler artar. Zinaların artması ölümlerin artmasıdır. Hadis-i şeriftir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Evet. Olmuyor mu kardeşim? Oluyor. Al sana bulaşıcı hastalıklar. Bilmem ne, AIDS'ti, tüberkülozlu, H bir N bir, korona, SARS, bilmem ne çıkıyor. Zinalar artarsa bulaşıcı hastalıklar artar. Bu dünya bak ne hastalıklar gördü. Ne hastalıklar, ne virüsler. En sonu koronavirüs. Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları bin dört yüz sene önce bildirdi. Allah rızası için uyarıyoruz, ikaz ediyoruz. Şu işten vazgeçin. Duamızı yapalım, sohbeti bitirelim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulil kerim. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahim ve ya Hayran Nasirin. Uzaktan yakından gelen kulların var. Attıkları her adıma kabul olmuş bir hacı, bir umre ver ya Rabbi. Ya Rabbi sohbetimizi dergâh izzetine kabul eyle ya Rabbi. Evlerimizi namaz kılan ev eyle. Evlerimizi oruç tutan ev eyle. Evlerimizi zikir çekilen ev eyle. Evlerimizi razı olduğun evlere ya Rabbi. Hastalara şifa ver. Dertlere deva ver. Borçlara eda ver ya Rabbi. İşsizlere hayırlı iş ver. Eşsizlere hayırlı eş ver ya Rabbi. Keşke şu dua da yapılsaydı da amin deseydik de içinden geçiren bir kardeşimiz varsa o dua da yapılmış gibi kabul eyle ya Rabbi. Ordumuza güç ver. Ordumuza kuvvet ver. Ordumuzun başını ehli sünnet komutanına nasip eyle ya Rabbi. P K K, P D, F T, DAEŞ bunları kavurup perişan eyle ya Rabbi. Memleketimizde gözü olanın gözünü çıkar. Aklı olanın aklını al ya Rabbi. Amerika, İngiltere, Hollanda, Belçika, İsrail ne kadar İslam düşmanı varsa ya Rabbi hidayetleri mümkünse hidayet nasip eyle. Ya Rabbi hidayetleri mümkün değilse kahhar sıfatına muamele eyle ya Rabbi. Bizlere de Rahman ve Rahim sıfatına muamele eyle ya Rabbi. Vefat eden yakınlarımız ve şehitlerimizin ruhuna buyurun bir kelime şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesiyahu ilmullah. Allah, Allah, Allah Celle Celaluhu ya Rabbel alemin. Allah Celle Celaluhu kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçelesin. Amin. Ruhlarına haberdar eylesin. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin ve ala ali kullin ecmaine velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyül ümmi el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbelallah barakallah ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel kiramil Fatiha. Allahümme salli aleyhi. Euzu billahi.